Gözyaşı Adası'nda Vira'nın Yolculuğu. Bir varmış, bir yokmuş. Okyanusta yapayalnız bir ada varmış. Burası Gözyaşı Adası'ymış. Gözyaşı Adası'nda hüzünlü bir fil yaşarmış. Onun adı Vira imiş. Vira arkadaşlarından ayrılalı çok uzun zaman olmuş. Özlem onu hüzne boğarmış. Her gün kumsadaki yengeçlerle oyun oynar ama yine de mutlu olamazmış. Vira'nın gözyaşları okyanusu dolduracak gibiyken bir şişe kıyıya vurmuş. Şişenin içindeki not uzaklardan iyi dilekler barındırırmış. Notta, "Seni yalnız hissettiğini biliyoruz ama yalnız değilsin" yazıyormuş. Vira bu mesajla bir umut ışığı bulmuş ve kendini daha iyi hissetmiş. Ertesi gün Vira umutla yeni arkadaşlar aramaya koyulmuş. Okyanusta yüzerken neşeli bir balık sürüsüyle karşılaşmış. Balıklar Vira'ya şarkılar söylemiş ve dans etmişler. Kısa sürede Vira balıklarla bir arkadaşlık kurmuş. Her günü artık onlarla birlikte geçirir olmuş Vira. Güneşin batışını seyrederken huzuru bulmuş gibi hissetmiş. Vira artık çok daha mutluymuş. Gözyaşları yok olmuş. Günler geçtikçe Vira'nın hüzün dolu kalbi iyileşmiş. Gözyaşı Adası'nda artık gülen bir fil varmış. Sonra bir gün Vira'nın eski arkadaşları adayı bulmuş. Onları görünce Vira'nın mutluluk dolu gözyaşları tekrar akmış. Ama bu seferki gözyaşları sevinçtenmiş. Arkadaşlarına "Beni unutmadığınız için teşekkür ederim" demiş. Onlar da "Biz her zaman seninleyiz Vira" demişler. Vira ve arkadaşları birlikte oyunlar oynamış, gülmüşler. Gözyaşı Adası'nda artık kahkahalar yankılanırmış.